Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, İsra suresinin seksen ikinci ayetiyle bugün gündeminizde olmaya çalışacağım. Rabbimiz buyuruyor ki: Euzu billah, bismillah. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâ'u ve rahmetun lil mu'minin ve la yezidu zalimine illa hasara. Sadakallahul azim. Evet, mealen biz bu Kur'an'ı müminler için rahmete ve şifaya vesile olacak ayetlerle indirdik. O ayetler zalimlerin hüsranını ise arttırır. Değerli dostlar, Kur'an çok muazzam, mübarek ve değerli bir kitaptır. Allah'tan geldi. Gayb aleminin sırlarını ve dünyanın sırlarını bize aktaran muazzam bir kaynak, bir gizem, bir hakikat, bir ilim. Ne ararsanız içinde bulacağınız ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitab-ı mübin. Yaş, kuru, her şey içinde yer aldığı muazzam bir rehberdir. Evet, rahmete vesile olacak ayetler indirilmiş onda. O rahmet ki insanın mutlu ve huzurlu yaşamasını dünyada tesis eden durum. İkincisi değerli dostlar, şifaya vesile olacak ayetler. Burada şifa kavramı üzerinde çok iyi durmak lazım. Şifa derken kardeşlerim, başka ayetlerden anlıyoruz ki şifaun lima fi sudur. Bu Kur'an kalplerde olan evet duygu, düşünce, fikirlere bir şifadır. Bu Kur'an öyle fikirler verir ki insana, insan adeta kapkaranlık içindeyken birden ışığın gelmesi ve etrafın aydınlanması gibi aydınlanır. Kur'an bizi aydınlatan bir rehberdir. Nasıl aydınlatır? Etrafımızda bulunan eşyaya bakarız. Bize evet ineği gösterir, koyunu gösterir. Kur'an bize dağı gösterir, deveyi gösterir. Kur'an bize yediğimiz üzümü gösterir. Yediğimiz hurmayı, kayısıyı gösterir. Kur'an bize efendim çocuğumuzu gösterir. Çocukluğumuzu gösterir, yaşlılığımızı gösterir. Kur'an bize kardeşlerim vücudumuzun güzelliklerini gösterir. Parmaklarımıza baktırır. Parmak uçlarımıza baktırır. Evet, Kur'an bize öyle bir güzellikler verir ki nokta nokta, evet nokta nokta kainatı bize Anlatır. Zaten ismi ayet değil mi? Ayet işaret demektir. İşaret verir akıl sahiplerine. Der ki bak şu noktaya bak. Işınlamaya işaret eder. Mikroplara işaret eder. Bilime işaret eder. Psikolojiye işaret eder. İnsanın elinde olmayanlara, elinde olanlara işaret eder dostlarım. İnsan bir bakar ki ne güzel bir dünyada, ne güzel bir konumda, ne güzel bir varlık olarak yaratılmış ve şifa bulur bununla. Yerini görür, yurdunu görür, Rabbini görür, kendini görür ve korkudan uzaklaşır. Değerli dostlar, ne geliyorsa başımıza korkuyla gelmiyor mu? Evet, insan adeta karanlık içerisinde olan bütün olayları bir canavarmış gibi görür. Işık yanınca olayların bir canavar olmadığını, her şeyin bir perde arkası olduğunu, evet, insan görüverir. Hani hocanın birisi bir gün bir kurt postunu kafasına geçirmiş. Odadan içeri girmiş. Oğluna efendim böyle kurt taklidi yapmış. Uuu seni yiyeceğim demiş. Oğlu bakmış ki babası kurt postunu kafasına takmış, gülmeye başlamış çocuk. Demiş ki baba demiş, ne yapıyorsun demiş. Hoca kafasındaki kurt, kurt postunu çıkararak demiş ki oğlum seni korkutmaya çalıştım. Baba biliyorum o kurt postunun arkasında sen varsın, onun için korkmadım ki demiş. Değerli dostlar, bizim de böyle. Hazreti Musa ve bir melek olan Hızır Aleyhisselam ile yolculuğunu biliyorsunuz. Allah orada evet gemiyi delen Hızır, çocuğu öldüren Hızır, duvarı tamir eden Hızır. Hazreti Musa itiraz ediyor. Çünkü o perde arkasına bakmıyor. Hazreti Musa'nın bu itirazlarına cevap olarak melek olan Hızır diyor ki biz bunları kendi emrimiz, kendi işimiz olarak yapmadık. Rabbimizin bir emri ve işi olarak yaptık. Ve ey Musa, olayların perde arkası budur, budur, budur. Evet, her şeyin bir perde arkası var kardeşlerim. Kur'an bize perde arkalarını gösterir. Korkma der. Korkma. Ma esabeke min musibetin illa biiznillah. Senin başına gelen her şey ancak Allah'ın izniyle olmaktadır. Ve men yu'min, kim inanırsa yehdi kalbeh. Onun kalbini düzeltir, doğru yolu gösterir.
Dostlarım, her ne olursa olsun Kur'an bize korkmamayı öğretir. Nedir? Melekler iner. Rabbim Allah'tır deyip tam teslimiyetle kainatın Rabbine teslim olanlara melekler iner, der ki وَلَا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا, üzülmeyin, korkmayın. وَاَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Evet, size müjdelenmiş olan cennetlerle sevinin. Dünyayı bir sevinç dünyasına çevirin. Dünya Müslümanın zindanı değildir. Dünya bir mutluluk diyarıdır değerli kardeşlerim. Cenneti kazanmak için mutlu olmaya geldiğimiz, imtihan olmaya geldiğimiz, mutluluğumuzu ispatlamaya geldiğimiz bir dünya. Öyle demiyor mu Allah? Tebârekellezî biyedil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Hanginizin daha güzel iş yapacağını, yapması gerektiğini efendim tespit edelim, o imtihanı gerçekleştirelim diye ölümü ve hayatı yarattık diyor Cenab-ı Mevlamız. Demek ki kardeşlerim, bizler bu dünyada güzel bir şekilde bir imtihan oluyoruz. O imtihanı da güzel yaşamamız gerekiyor. Güzel ahlakımızla, olaylara güzel bakışımızla bunu elde etmemiz gerekiyor. İşte Kur'an bu manada akıllara yaşam felsefesi, yaşam mantığı verir. Hastalandığı zaman korkmaması gerektiğini. Eyüp Aleyhisselam'ın iyileşmesine örnek vererek evet bize örnek verir. Nedir? Evet, festecebnâ lehu. Biz onun duasını kabul ettik. Ve keşefne mâ bihi min durrin. Onun hastalığında olan şeyi kaldırdık. Ve âteynâhu ehlehu mislehu ma'hum. Rahmeten min indina. Katımızdan bir rahmet olarak evet ailesini ve daha fazlasını, bunun bir katını daha ona hediye eyledik, verdik. Ve zikra lil abidin. Evet, Eyyub'un bu efendim şifalanması sürecinde akıl sahipleri olan abid kullara ne vardır? Bir hatırat vardır. Bir hatırlama vardır. Yani onlar da korkmazlar. Onlar da en büyük hastalık. Kanser olur, verem olur, başka bir hastalık olur, korona olur. Başına ne gelirse gelsin Eyüp Aleyhisselam'a şifa veren Allah bana da şifa verir diyerek şifalanmayı umar. Allah'tan ümidini kesmez. Depresyona girmez. Kuvvetli olur. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onlara ne bir korku vardır ne bir üzüntü. Bu dünyada da değerli kardeşlerim. Hem cennette hem de bu dünyada. Çünkü mümin bakış elde etmesini Kur'an ayetlerinin evet o şifa veren İlkeleriyle öğrenmiştir. Toplumunu da bu şekilde şifalandırır. Topluma da şifadır Kur'an ayetleri. Adaleti, evet en güzel şekilde işini düzgün yapmayı, hayatın bütün güzelliklerini beraber ve birlikte yaşamayı, sıla-i rahimi, ana babayı, eşler arasındaki ilişkileri, bütün toplumsal ilişkileri tanzim ederek topluma bir şifa olur değerli dostlar. Kur'an bu manada evet anlamıyla, ilkeleriyle, düsturlarıyla şifadır. Bir başka husus değerli Müslümanlar, çok kıymetli dostlarım, Kur'an aynı zamanda maddi bir şifadır. Ma huve şifaun, o şifaya vesile olan evet ayetler içerir. Değerli dostlar, Kur'an bir yazılımdır. Kainat da bir yazılımdır. Ne diyor Cenab-ı Allah? Hadid suresinin yirmi ikinci ayetinde Ma esabeke mun min musibetin fil ardi ve fi enfusikum illa fi kitabin min kabli en nebraha. Meydana gelmeden önce diyor, yeryüzünde ve nefislerinde olan şeyler bir kitapta. Kitap nedir? Yazılım demektir. Bu yazılımı iyi anlayalım. Kaderi bugünkü anlamıyla düşünelim değerli kardeşlerim. Artık eski insanların basit akıl mantığıyla değil, günümüz teknolojisinin mantığıyla kavradığımız zaman bugün bakın bilgisayarlarda yazılımlar oluyor değil mi? O yazılımlarla filmler yapılıyor, çizgi filmler yapılıyor, programlar yapılıyor. Yani komut veriyorsun, o komutla bir şeyler oluyor bilgisayarda. İşte Cenab-ı Allah da kün feyekün sırrınca kainatı bir yazılım çerçevesinde yapmış değerli Müslümanlar. Kardeşlerim, dostlarım. Şimdi bu yazılımın içerisinde bazen virüs dediğimiz, evet hastalık olarak insanın başına gelen bazı durumlar olur. Bu yazılımlara bir de yazılı olarak bize gönderilmiş elimize yazılım var değil mi? Kur'an ayetleri. Onlar birer yazılım. Onlar birer şifre içeriyor. Onlar birer ses ve dalga boyutu, frekans boyutuna sahip değerli dostlar. Dolayısıyla biz nasıl ki limon dediğimiz zaman limon kelimesiyle etrafımızdaki insanların ağzı eşkir. Ve o limon kelimesi onlara bir anda tesir eder, salgı bezleri, tükürük salgı bezleri harekete geçer. Burada olmamasına rağmen limon hayalimize canlanma, sesi duymayla beraber bize tesir eder. İşte Kur'an ayetleri de böyle tesire sahip değerli dostlarım. Onlar ses boyutuyla, dalga boyutuyla, frekans boyutuyla bize öyle bir şey verirler ki Bir anda Kur'an ayetlerinin içerisindeki o dalga boyu, o ses, o frekans bedenimiz üzerinde tesir yapar. Ve aynı şekilde, aynı şekilde ne olur? Belki gıdalarımız üzerinde de o frekansların, o ses boyutunun tesiri olur. Dolayısıyla bir bardak suya üfürüp efendim okunan bir ayet bedenimize şifa olabilir. Bu noktada bilim adamlarının frekans boyları, dalga boyları üzerinde çalışma yapmaya bugün Müslümanların ihtiyacı var. Bunları bilimsel olarak ortaya koyacak çalışmalar tez elden yapılmalıdır. Ve biz anlıyoruz ki bu noktalarda bizler Kur'an'ın frekans ayetlerini, Kur'an'ın bizim hastalığımıza, bizim derdimize şifa olacak noktalarını bulduğumuz zaman onlar bir şekilde bu frekans boyutuyla, dalga boyutuyla onlara tesir eder. Kimse bunun önünde bir engel koyamaz değerli kardeşlerim. Bizler ya kendimiz ya bir başkasının okumasıyla bu şifadan faydalanabiliriz, şifalanabiliriz. Değerli dostlar, bundan mahrum olmayalım. Cenab-ı Mevlam akıllarımıza bir şifa, gönüllerimize bir şifa, toplumumuza bir şifa, evimize bir şifa, hayatımıza bir şifa ve hastalıklarımıza bir şifa olarak Kur'an'ı göndermiş. Bizler de bunu arayalım. Cenab-ı Mevlam Kur'an'dan şifalanmayı her birimize nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz.